Sağ ol şekerim.
Artık işler değişti. Başka bir kafayla konuşup anlaşmamız lazım.
Ne kadar hızlı bir hayatım var. Dünden beri ne değişti?
Şaka değil. Bundan sonra oyun yok. Biliyorsun. Yine hatırlatayım. Ömer'i kışkırtmayacaksın. Ben bir buluşma ayarlayacağım. Yeniden birlikte olmaları için. Engel olmayacaksın.
Ne Ömer'miş ya. Unut onu, unut. Ömer yok artık.
Yine o kıza bulaşmam lazım değil mi? Bak Çetçim, beni o kızla uğraşmak zorunda bırakıyorsun. Kız yine zarar görecek. Yazık. Günah.
Ben de konu ne zaman oraya gelecek diye düşünüyordum.
Hah. Tam orası işte. Okulun Face grubunda üniversiteli eskort kız suyun sayfasına davet edilmek istemiyorsan ne yapman gerektiğini bilirsin.
Tamam. Engellemeyeceğim. İstediğiniz gibi kancaya atın. Peki Ömer istemezse? Her şey sandığınız gibi olmazsa? Neslişah'ın yerine başkasını bulduysa o zaman ne olacak?
O kadarını ben hallederim. Sen bulaşma yeter. Hem bizim ailenin kadınlarıyla bir kere tanışan bir daha unutamıyormuş. <laughs> Hakkımızda öyle efsaneler var şekerim.
Bu sabah Ömer'in odasından taş gibi bir hatun çıktı. Demek Neslişah'ın niyetineymiş.
Ben organizasyonu yakında halledeceğim. Senin de haberin olacak. Ama bulaşmayacaksın. Anladın mı?
Bu işin altında başka bir şey var. Ne Ömer'le ne de benimle alakası yok.
Kendinizi bulunmaz Hint kumaşı falan sanıyorsunuz değil mi? Tek derdim para oğlum. Anladın mı? Hadi canım. Sen suyun ağlayan yüzünü düşün. Belki o zaman kararını değiştirirsin.